Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni videomuz, yeni yarışımız. 5 numaradaki abi bizim yaklaşık 3 katı büyüğümüz. 50 bin desem 4 katı neredeyse. Gelmiş bizim gruba. Ben indiririm hesabı bunu. Biz bu arada neden hep birinciyiz onu söyleyeyim. Asfalt'ta Brezilya Klasik bölümünde en çok birincilik alan biz olduğumuz için birinciyiz. Şimdi biz dünya sıralamasına gidiyoruz. Bakalım nasıl olacak. Haydi bakalım. Ver başkan. Yansın asfalt. Asfalt eridi başkan. Gençler. Geldim gençler. Geldim. Geldim başkan. Çat çat. Çat. Ulan be. Ulan tampondan kaydırdı be. Almıştım ama kısmet. Şunu alabiliyor muyuz? Vay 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 vay. Yan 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 yan. Başkan yan yan. Ver canım. Ver başkan. Ver yansın. Unu. Uçuş. Bak bak bak, teraziye bak, teraziye bak, bak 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 kerkene. Oğlum bizi düşüremezsiniz, düşüremezsiniz. Sizin gücünüz yetmez. Sizin gücünüz yetmez gençler. Ulan yine ters düştük be. Ver başkan. Ver yanı oğlum. Ver yanı oğlum. Ver yanı başkan. Ver. Abi hemen tampona yapışmamız lazım. Tampona yapışmazsa kaybederiz. Son tur. Son tur arkadaşlar. Geldim reis. Geldim. Ver bakayım oğlum. Ver ver ver. Bundan ayrılmamız lazım. Ayrılırsak birinci olamayız. Son tura girdik arkadaşlar. Ve son tura girdik arkadaşlar. Bakalım biz mi o mu olacak? Gerçekten çok merak ediyorum.
Yakaladık mı? Aldık başkan. Ver yanı oğlum. Ulan. Ve birinciyiz arkadaşlar. Bu yarış çok iyiydi. Bu yarış çok iyiydi. Bunun gibi yarışlar istiyorsanız lütfen beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı, bu kardeşinizi de tüm dünyada desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Selamlar.